Merhaba dünyalar, ben Akgün. Dırı tıt dırı.
<laughs> Çok iyi giriş yaptın. O zaman sıra bende. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gene Damla yanımda.
Cansu, bakın
<laughs> Gene Damla.
ben her zaman varım, tamam mı?
Evet, Damla bana bugün dövülmüş makyaj yapacak. Dayak yenmiş.
Bakın inanmayacaksınız ama geçen gün bir tane gelin hazırladım ben. Gelin böyle makyajı falan yaptım, güzel oldu. Yani kuaförlük soyunu ben devam ettim. Kaç abone oldum bakabilir miyim?
231 abone sonra 240 oluyoruz arkadaşlar.
Abi çok iyi, ben de. Her hafta yeni, ha ben bunu her gün yeni video sanmıştım, biliyor musun?
Her hafta yeni video.
Atıyor mu bari?
Evet. Son attığım videoya da gidip izleyebilirsiniz. Ben şimdi ver. Ben de sorulara bakalım, değil mi?
O zaman biz Cansu'ya başlayalım.
Sen başlaya koy, ben de sorulara bakayım.
Yalnız burada pudra yok. Ha bu. Fırça yok mu? Fırça. Ha burada varmış.
Şurada fırça.
Pardon, çok özür diliyorum. Çok özür. Çok özür. Şu ne? Şu ne? Bu ne?
Maske ama kesin bozuldu ya. Kaç aydır orada.
Birazdan yapalım mı?
Olur, en azından ben de makyajı çıkarmakta zorluk çekmem.
Bakın yıkanabilen bakım maskesi. Allah'ım inşallah netlemiştir, amin.
İnşallah. Şimdi sizin hem o makyaj yapacak hem de ben burada boş durmamak için sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım.
Arada size, bakın arada size bir saniye ben nasıl çıkıyorum? Tamam, güzel. Arada size öneri de vereceğim bu arada. Böyle makyajınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız bir cilt bakım yağı veya krem falan sürerseniz makyajınız hem gözenekleriniz fazla şey olmaz, genişlemez, hem de şey olur yani, daha kolay çıkar. Bunda da hiç şey yok. Sivilce, sen nasıl ergensin ya? Manyaksın hem de bu durumda. Ay bu bildiğin çocuk kız, senin eteğini giydirip okula gönderelim mi?
Okul olsa
Baksana ellerim çatladı yıkamaktan.
benim de.
Bakabilir miyim?
Benim tek şu elim kötü. Bilmiyorum nedense.
Benim de şu elim kötü. Bakın.
Yani. Karantina nasıl geçiyor? Hadi bir şeyler yapalım mesela. Sorulara geçmeden önce. Siz de bir alta yoruma yazarsınız bir zahmet. Tabii açık olursa.
Cildine bir şey uyguluyor musun? Çünkü bu kadar pürüzsüz olmak zorunda değil.
Yo, uygulamıyorum. Her gün krem sürüyorum işte.
Hazırsan başlayacağım gari Cansın.
Biraz şey mi yapsaydın ki?
Ne?
<laughs> Emse miydi bunu?
Tamam, bekleyelim mi 30-40 dakika?
Yok.
Sonra fırına veririz.
Beni de yemek yaptın ya, daha ne diyeyim sana.
Damla'nın bu videoda <laughs> konuşuyor
Bu arada ben kanalımı kapattım.
Kanalı kapatmadım.
Hayır, videolarımı işte sildim. Maalesef amcam beni trolledi gibi bir şey oldu. Maalesef yakalandım. Çünkü amcam bilmiyordu. Ve videolar silindi. İnşallah yazın tekrar başlayacağım.
Yazın devam edebilirim.
Edebilirim değil, edeceğim zaten.
Hadi bakalım.
38 aboneye gelene kadar anam ağladı benim.
Yani bir de şu aralar daha iyi olur senin için.
Ağlarsa anam ağlar.
Neden diye sorarsanız siz. Çünkü video fikri çok fazla bir şekilde bulamıyordu. En azından şimdi zamanı var. Ve şimdi bulacak.
Bunu yeni mi aldın?
Hayır. Bayağıdır var kanka, bitiyor, az kaldı. Her makyaj videosunda kullanıyoruz. Tamam, şimdi herkesin sorusunu cevaplayacağım. Telefonda ne var çeker misin ve telefonun markası ne? Markası iPhone 6. Ne var çeker miyim? Bence Damla ile çekeriz. Hem Damla belki galerimi kontrol eder.
Ben gerçi her telefonlarını kontrol ediyorum ama sizin için tekrar bir şey ajanlık yapabilirim. Ya bu biraz daha böyle şey olsaydı iyiydi ya.
Arkadaşımız bize Tarık kışkırtma gelsin demişti.
Bana ne? Ya bu benim cildime uygun bir fondötenmiş, biliyor musun?
Kendini farklı hissediyor musun gözlerle alakalı demiş. Farklı hissetmiyorum ya. Nasıl olsa
Aynı görüyor mu bizi sen şu an?
aynen yani rengi rengine gördüğüm için hiç fark etmiyorum yani. Herkes bana böyle mesela başımı eğdiğimde gelip bana alttan bakıyorlar. Bu oluyor bir kere. Ama yani farklı hissedecek ne var ki bu gözde?
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an o %5'lik kısmı söyleyeceğim. Cansu insanlar içinde %5'lik kısımda bulunuyor. Çünkü şurada bir tane deliği var ve gözleri farklı. Bu da insanlar arasında %5'lik kısımda nadir bir tür Cansu.
Evet.
Türünün son örneği sensin Cansu.
<laughs>
Dikkat et, seni müzeye falan... Başını döndürür müsün?
Tamam, ben de şuradan okumaya devam edeyim.
Yalnız bu hiçbir etki yaratmıyor, biliyor musun şu an?
Niye?
Birazdan.
Kapatıcı etki yapar.
Tamamdır, kapatıcıya gelmiyor.
Caner de ışık güzele çarpar demiş. Çok teşekkür ederim.
Işık güzele değil, güneş güzele vurur değil mi o?
Ne bileyim ben ya. Özel bir video çekecek misin? Normalde benim her bir videomda özellik var yani sonuçta. Özel bir video çekmeme ne gerek var? Ne yapıyorsun?
Böyle mi süreyim Cansu?
Kanka far sürmüyorsun. Başka bir şey Hı.
Tamam, ben bunu kontrol edeceğim şu an.
Bak nasıl oldu morluk, en azından birazcık var. Mor şeyinle yaparsın.
Kapa çeneni, yapacağım diyorum sana. Bunu halledeceğim.
Konuşamıyorum.
Bu artık benim kanalım, tamam mı?
Aynen. Bu Damla'nın kanalı. Bizi seviyor musun demişler. Evet çok.
Hayır, nefret ediyorsun. Ben arkamızdan konuşuyorum.
<laughs>
Şaka yapıyorum. Çok şaka yaptım şu an, biliyor musun? Hı.
Şu an ne haldeyim montajda göreceğim.
Mevzu değil. Ana. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yok ya aman boşver. Eskileri hatırlarken neler düşünüyorsun?
Eskileri hatırlıyorum. Ben niye cevaplıyorum yalnız? Bana ne? Ben niye cevaplıyorum?
Eskileri hatırlarken ne düşünüyorum? Bazen üzüntü, bazen sevinç. Ne bileyim. Bazen duygu karışıklığı hissediyorum. Gözümün içine sokaydım.
Onu düşündüm de olmadı.
<laughs>
Sakin ol Cansu. Sakin ol canım. Bir morluk yarattım yalnız, biliyor musun? Şuradan da girmişler sana, tamam mı? Öyle düşün. Giriyorlar sana bodoslama. 4-5 kişi. Hı. Abi <laughs> şu an mükemmelsin.
Bir hüzün.
Dur bakayım. Dön şöyle. Mükemmelim Cansu. Bunu tekrar kanıtlamış olduk bu videoyla da.
Şimdi bana soracaklar niye her videoda Damla var? Abi başka kimse gelmiyor ki videoya.
Ben işsiz bir kadın kız olduğum için.
Ben ya öyle değil. Kimse gelmiyor değil. Evleri uzak, karantina var.
Benim de uzak. Ben buraya her zaman arabayla gelip gidiyorum.
Yalnız gelip gitti de birkaç haftada bir, hafta iki haftada bir. Çünkü biz normalde bir günde birkaç video çektiğimiz için size her gün bizdeymiş gibi gözüküyor.
Kapa çeneni.
Dudağımı patlatmayacağım.
<laughs>
Çok güzel. <laughs>
Dudağını patlatmayacağım mı diyor. Ben burada sanki plastik makyajı yapıyorum her gün evde. Kapa çeneni.
Ay ben bu ruja kıyamam. Dur ben şundan yapacağım.
Bir de yeni uyandım. Şu an oraları şiş. Tam şey olacak. Ha bir de bu beni nasıl uyandırıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi anlatayım da ama rezil olsun diye şey yapıyorum. Mesela aradı, bir kere arıyor bak. Aradı mesela. Ulaşamadı ya. Hemen mesaja gidiyor. Kanka acil aç ya da kanka bir daha beni arama gibi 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 sözcükler kuruyor. Karamelli mi sürüyor?
Aa.
Karamel lan o.
Lacivert bu. Abi mükemmel.
Karamel kokuyor diye söyledim ben onu.
Karamel. İğrençsin. Bunun neresi?
Çok dalıp gidiyorum ya bu aralar. Bunun anlamı ne?
Ay büküldüm galiba. Ananı satayım, tövbe. Gel bakayım Can. Şimdi bunu çektim. Çektim, yaptım. Şimdi şey yapmaya çalışacağım. Dudağını yarmaya çalışacağım.
Bir yumruk atsa yarılacak zaten o kadar yani. Bende dudak yok ki.
Yarası.
Bulamadı bir türlü. <laughs> Oldu ama ben bakmadım. Bakayım mı?
Hayır hayır, burada bakmayacaksın. Ben kamerayı götüreceğim. Aynaya gidiyoruz hadi.
Götüreceğim derken. Dikkatli ol, ne olur düşecek o da kamera. Korkuyorum.
<laughs>
Beni dövmemişler. Affedersin.
<laughs>
Ama bak burası çok iyi olmuş. Tek simli. Biraz simli.
Ne simlisi be, hiçbir şey yok.
Bak simli. Oha. Şurayı anlatamam gerçekten.
Ben niye kendime makyaj yaptım onu da hiçbir fikrim yok. Yani arada kaynadı.
Abi gerçekten dövdüler sanki.
Ay çok kil olmuşum.
Gelin bir aklıma bir fikir geldi. Gel. Şimdi ulaşabilirsem arkadaşlara ulaşıp görüntülü arayacağım ve böyle bu halimi göstereceğim. Gelin tepki şey yapalım. Tepki şey yapalım. Benim telefon nerede? Koy. Evet arkadaşlar, böyle de olmuş oldu. Konuştuk yani herkesle. Şimdi biraz muhtemelen bunu yapmışken bir TikTok videosu da çekilir.
Yani eğer onu çekersek onu da koy buraya.
Tamam, onu da yana ya da şuraya, bir dakika biraz kaç şu tarafa, şuraya koyarım. <laughs> Muhtemelen şuraya koyarım. Neyse, kanalıma geldiğiniz için, yağmur geliyor çünkü hemen kapatmam lazım. Onu karşılayacağız bu şekilde. Evet, her kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Alttan efekt yapıyorum sana, biraz daha gül.
Vallahi
Dırı dırı dırı.
evet, galeri videosunda görüşmek üzere. Bay bay.
Ay kız düşüyordum. Annene gösterelim, annene gösterelim, koş.
Kaydı lan.